Yeter!
Yeter!
Yeter! Söz milletin!
Selamlar sevgili geekler. Ay karıştırdım. Yapmacık olduğu nasıl belli değil mi? <laughs> Gördüğünüz gibi e, her hafta aynı tişörtün denk gelmesi fenomeni devam ediyor. <laughs> Bunu çözmek size kalmış. Truth is out there.
Sen peki Ömercan şey misin?
Açamadım. Güzel açış olmadı bunlar.
Bizimkiler dizisinde yirmi beş yıl boyunca Kapıcı Cafer aynı gömleği giymişti.
Ama o kapıcı orada yoksulluğu temsil ediyor. Ben burada tembelliği <laughs> temsil ediyorum. Başka bir şey. Evet, bir kez daha Sizden Gelenler isimli magazin programımız <laughs> başlamış bulunmakta. Bakalım bugün beynimizi ne kadar yakacaksınız? Yoksa uyduruk kaydırık dandik dundik şeyler mi gönderdiniz? Ben her birine yorum yapmaya ve Barış ben her yorum yaptığımda hepsine yorum yapma demeye devam ettiğimiz program huzurlarınızda.
Emre Acıyan'dan geliyor.
O Emre profesyonel.
Bir video.
Emre artık Emre artık prodüksiyon şirketi kuracak.
Şalvar oyunları.
Bizden medet umuyor hocam. Bu kaçıncı?
Kaçıncı bu ya bu program?
Videonun adı M V I elli dokuz kırk üç.
elli bir saniye tam tadında bir saniye süresi.
Fare adlı film.
Başladı. Yalnız hayvanların neyse bitsin öyle yorum yapalım değil mi? Oha küfürlü.
Farenin perişanlığı.
Fare yani kapıyı arıyor mu aramıyor mu anlamıyorum. Kendi ayrı yutumu var orada. Ha, buldu kapıyı. Ay çok şeker ya hamster.
Hamster mı ki bu?
Tabii canım.
Gonzales bu daha küçük bak.
Fıstık ezmesi.
Bizdekiler.
Abi hamster hem fare yani onlar şey olmuyor.
<laughs> Çok güzel.
Bak kapıp götürme oyunları yapıyor bak.
Bak bak götürdü o.
Yalnız bu bu şirin hayvan videosu olmuş Emre. Sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Yani evet.
Life is life.
Life is a lie.
Lie.
Vay.
Şimdi oldu mu Ömercan?
Hayat yalandır.
Ne oldu? Kısadan sesi iyi mi sizce?
Güzel.
He? Ama gramerini düzeltelim mi yoksa gereksiz
Yani.
Diyor ki
ukalalık mı olacak?
Ukalalığa gerek yok.
Başla siktir et. İyi, çok iyi.
Bana geçen gün bu geldi. Ben Hilal'e dedim ki bunu yolluyorum. Dedi bu programda izleriz diye. Denizhan Akbaba. Daha önce Harry Potter videosunu izlemiştik kendisinin.
Aa bizim tabii.
Bu sefer hem öbürü daha uzundu. Yarım saatlik falan fan fiction'dı. Bu üç dakikalık bir Spider-Man fan film. İki tane Spider-Man uzmanı var. Bakalım ne yorumda bulunacaklar.
Genç genç oyuncu kardeşimiz Denizhan.
Oyun şeyleriyle mi yapmış? Oyun screen e, videoları yani demolarıyla mı kesmiş?
Hayır, biz artık siz karar vereceksiniz nasıl olacağına.
bakacağız artık.
Ulan hocam bu çok büyük bir prodüksiyona benziyor. <laughs> Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ya yine green screen falan tabii de.
Okay, here's my report for tonight.
Nasıl green screen?
I helped the old lady, and she gave me a cookie.
So that was nice.
That was
Bu Ma- Miles Morales değil mi?
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Bunu bir açıklamanız lazım bana. Bu gördüğümüz footage nereden? Bunu...
Abi kendi çekmiş işte ya.
Çocuklar çekmişler işte yani, Denizhan Akbabalar çekmiş.
Hayır canım, dalga mı geçiyorsun sen?
Arkadaşım bir şey diyeceğim.
Nasıl çekerler böyle bir şey?
Deniz, Denizhan Akbaba şu anda genç bir kardeşimiz star.
Yükselen değerimiz ya ülkenin
Yeşil, yeşil perdenin üstadı.
Abi bu yeşil perde değil, bu Hollywood ya.
Tamam, o Harry Potter fan filmi de çekti ortalık karıştı.
Kuzen, Hollywood'daki de yeşil perde.
İzledik ya.
Ya arkadaşlar siz böyle dalga mı geçiyorsunuz?
Abi bizim <laughs> buruşuk sikik yeşil perdemiz diye onlar green böyle boya oyununa odaya gidiyorlar.
Bu orijinal footage mı gerçekten? Siz benimle dalga
Evet.
Evet, evet, orijinal, orijinal.
geçiyorsunuz. E çok kaliteli bir şey izliyoruz şu an.
Orijinal.
Evet.
Seslendirme e, görüntünün yanına yaraşamıyor, başka konu ama. Yani peki devam et bakayım.
Forgot to say thanks.
Ya siz benimle dalga geçiyorsunuz şu an.
Hayır, hayır.
Ya baksana kulaklara falan üf.
Ulan ne güzel be. Ne yapayım, iki kulağı varsa o kadar nasıl duyacak adam? Örümceğin kulağı olmuyor mu? Oluyor mu acaba?
Who are you?
Aç istersen.
Mesela atletik bir oyuncu bulmuşlar yani.
You!
Öyle mi?
Hands up!
Kostüm filan.
İşte muhtemelen Deniz Ana o zaten.
I said, hands up!
Numan Acar mı bu?
Fine.
Arkadaşlar ben bırakıyorum Dedeler Sofrası falan. Ben bu çocuklarla çalışacağım gidip.
Okay. You like surprises? So do I. Okay, now, how can I stop this train?
Yani de çok iyi yani bence.
Çok iyi tabii canım.
No, you can't. This train is unstoppable.
Işık falan kullanımı çok tatlı olmuş ya.
It's gonna hit the last station fast.
Renk menk çok güzel ya gerçekten.
Explode.
You know what? I handle this. Stay there.
Yani çok kaliteli olduğu için e, kusurları gözüme çarpıyor. Anladın mı ne demek istediğimi sevgili? Kimdi bu kim? Deniz mi?
Denizhan.
Sevgili Deniz helal olsun.
No time to waste.
Ben nasıl yaptığını anlamaya çalışıyorum. Çözüyorum ama. Helal.
Ben hiçbir şey çözemiyorum.
Any more bright ideas?
I got a few. Yeah. Okay.
Abi ipler falan çok güzel yani. Nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Umarım, umarım kolları kopar bu arada. Umarım bu böyle biter.
Şu şart.
Ama saçma ya, bu kadar güçlü olması sevmiyorum Örümcek Adam'ın. Treni şeyde yani ikinci filmde de sevmemiştim bu arada. Onu kastediyorum.
Gerçekten öyle oldu. Yok. Ha, durdu mu tren, pardon.
Kopuk kollar mı göreceğiz şimdi?
Bir de tam ezilmeden önce.
I made it. I made it.
Yine güzel işte.
Bence, bence zaten duracaktı tren. Öyle bir şakası var.
No, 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 no.
Batman orada göz kırpıyor değil mi?
What the f-
Oo, farklı farklı bir de.
Böyle bir iş yani. Helal olsun abi bence yani.
Hocam bu yani ben görsel olarak bunu evde iki bilgisayarla bir sikik perdeyle yapılabileceğine inanmıyorum ya böyle bir şeyin.
Tertemiz. Ama prodüksiyon şirketi kurdular onlar.
Yapılır yapılır.
Yani çocuk bu yolda mesleki olarak devam ediyor. Yani öyle bir her an.
Kaç kişi çalıştı burada bu işte mesela sevgili Denizhan yaz bir yerlere bunu. Yani çünkü
Dur bakayım yazıyor mu sonunda en azından.
kredisini atladık öküz olduğumuz için.
Evet.
Yazıyor yazıyor.
<laughs> Yazıyor yazıyor. Kaç kişi çalıştı yazıyor. Reklam.
Tamam.
Güzel.
Emirhan Akbaba.
Denizhan Akbaba.
Kardeş aile.
Oha, ikisi de aynı kişiymiş bu arada. Villain da aynı oyuncu yani.
Ha.
İki kişiler yani bunu yapan gerçekten.
Ulan biz şurada dört kişiyiz.
İki kardeş.
Hilal de say dört buçuk yani gerçekten. <laughs> Yaşı küçük.
Niye yarım insan saydın kızı ya?
Hey, genç diye.
Allah.
Ben böyle bunu, bunu bu kadar yani Allah kahretmesin ya.
Bu arkadaşlar benden genç bu arada.
Bir de böyle yani Allah kahretmesin. <laughs> Abi ya bir iki tane yeşil perdede şaka yaptık diye ben de gurur duyuyordum kendimize.
Ya
Cevdet After Effects biliyorum diye konuşuyorsun ya, şu kaliteyi gördün mü az önce sen?
Allah Allah, After Effects bilmek başka.
Ne yapsın? Mortal Kombat'lar falan yaptı Cevdet'te. Ellerine sağlık. Ne kadar güzel oldu onlar ya.
Ya tamam güzel de yani ne bileyim seni böyle Kano'ya benziyor musun?
İstediğinizi yapın.
Daha çıkmışsın gömleğini bağırıyorsun.
O kostüm, kostüm onlarla uğraşmamız lazım bizim yani.
Tamam. Kostümü de iyi mesela. Bu kostüm demek.
Ya ben onu tek başıma yaptım hocam. Baksana yani adamın e, stüdyosu var. Biz burada yaptık onu işte. Bir aklıma geldi.
Bizim de stüdyomuz var.
Böyle dandik dundik yaptık. Yani aslında yapılmak istendiği zaman bunlar temizlendiğinde yol aynı yol. Yani benim mesela yaptığım şey biraz böyle Ömercan'da mesela bir şey ucundan tutabilse, işte o ışık yapsa, bu bilmem ne yapsa bunu yapabiliyorsun zaten.
Çocuklarla kıyasladın diye birazcık tadı kaçtı.
<laughs> Bence o zaman bir dahaki sefere al eline süpürgeyi temizle yani.
What?
Ne bileyim işte temizlenince oluyor falan dediniz ya.
<laughs>
Hiç bilmemek diyorsun.
Zack Snyder's Justice League yapılmadan önce adlı parodimiz demiş Fantastik Uzak Evren. yüz abonelik bir kanalımız var. Oradan izleyebilirsiniz. Umarım sofraya biz de alınırız demiş.
Bugün bugün abone sayınız yüz dört hatta yüz dört buçuk olacak.
Aldık be.
Hilal'de mi e, sattın?
Dur ya, bu kanalı atmış pardon.
Fantastic Distant Universe, F D U. Biliyor musun hocam?
Bilmem.
Yeni sinema evreni.
Ha, Zack Snyder M P dört. O kanalın linki. Kanalın linkini de aşağıda paylaşırız.
Az önceki videoyu keşke sona saklasaydı. Şimdi ben burada artık yani bunları... <laughs>
Ya bunlar parodi.
Ya çocuklar da çekmiş şimdi. Bu çocuk ne yapsın?
Tamam be tamam.
Evde ağlasın mı yapamıyor diye.
Ya ben ağlıyorum artık, haberiniz olsun ona göre.
Usta filmi yeniden montajlıyor musun?
Evet.
Tıpatıp aynısı gerçekten.
Ha, nasıl bir şey olacak? Evet.
Anladım, tamam, bir şeye ihtiyacın var mı?
Abi şey ya, tuvalette premier bulamadım da onu bir şeysi.
Bu Zack Snyder da Cenk Snyder daha çok.
Tamam, ben sana link atarım, hadi kolay gelsin. Ha, söyle.
Ofiste soda var mı ya?
Var, niye ki?
Abi filmin eski görüntülerini izlerken ishal oldum da ya.
Ne o?
Soda ishali geçiriyor mu?
İshal oldu.
Aferin ya, bence çok güzel oynamış. Oh vay.
Ay.
Yani psiko şeyler yaşıyor. Aferin. Ona.
Usta ne yaptın ya? Şey, ofiste tuvalet var da niye filme sıçtın ki?
Usta. Wow.
Ay çok iyi ya.
Abi çok ciddiler bak, o yüzden bu kadar gülüyoruz.
Evet.
Evet evet ya.
Bozmamışlar.
Hiç bozmamışlar.
Ağız göz oyunları, şakalar yok.
Yok yok, dümdüz oynamışlar.
Çok kaliteli.
Çok kaliteli yani.
Hocam commitment.
Bu benim statement tabii ki.
Wow. <laughs> Bayağı derin.
Tartowski. Çok derin bitti. Bak bunun kaç kişi çalışmış?
İki kişi.
İki kişi. Demek ki bu işin formülü bu arkadaşlar.
Biz dörtle yanlış mı yaptık?
Barış.
Yanlış yaptım.
<laughs> Barış ve Cevdet gidin.
Hocam genelde iki kişi çalışıyoruz zaten.
Can sen de git hatta, ben Hilal'le çalışacağım.
Zeynep Kadir Ağagil e, demiş ki dedeler e, Zeynep Kadir Ağagil adlı başlıklı e, şeyinde.
İki kere ismini söyledin ya, kesin not der sonunda ismimi söylemeyin.
<laughs> Merhaba dedeler, evde hepimiz Covid olduk ailecek. Zaten birbirimize katlanmak zorken şimdi daha da zorlaştı. Kardeşim sıkıntıdan patlamadan önce böyle anlamsız bir şey yaptık kardeşimle. Annemin aldığı saçma sapan süs eşyaları en azından bir şekilde de olsa kullanılmış oldu. Osmanlı padişahı salonumuzu da ifşa etmiş oldum ama yapacak bir şey yok. Yanlışlıkla e, tıt item'ı satın almışız.
Ne dildo falan mı yazıyor ne diyor?
Niye dıt dedin ya?
A K P'li item'ı satın almışız.
Ne var abi?
Not, edit bilgim falan yok. Dümdüz kalitesiz video attım.
Kızın başına yapacak.
Herhangi bir anlamı yok. Neyse, kendinize iyi bakın. WhatsApp video. Bir de birbirlerine WhatsApp'tan <laughs> yük yollayarak yollama oyunları yapmışlar. Sıfır bilgi. Açıyoruz.
Galiba rastgele bir home video daha.
Bana su getir hemen. Peki efendimiz.
Buyurun. Ah, beni zehirledin. Seni kaşar.
Seni ne?
Geliyorum, geliyorum anne. Anne çabuk.
Evde herkes Covid.
Dedeler sofrası.
Ne oluyor?
Niye çocuk twerk yapıyordu sonunda?
Abi
Ne oluyor? Ne oluyor burada?
Bir tane teyze evde dedeler sofrası dedi ya.
Ve yanında twerk yapan çocuk var.
Çocuk
Abi
Abi.
hayatımda izlediğim en
ben utandım ya. Ben utandım. Şey değil, yanlış anlama, hani sizin adınıza utandım anlamında demiyorum. Yazık, anneni niye böyle zahmet ettiriyorsun abuk subuk bizim saçmalıklarımız uğruna falan. Kadıncağız zaten hasta evde falan.
Abi.
Üzül. Jön, jön de kızdı. Beşinci haftadır burada.
Su getirin.
Niye?
Su getirin.
Ya ne oluyor ya?
Ne oluyor abi?
Ne kadar random ve sürreal bir an, Jim Jarmusch filmi gibi oldu.
Çok
Sizce bunlar...
Bayılıyorum ya ben bu videolara.
Ben de. Sizce bunlar yüz yıl sonra değeri anlaşılan sanat eserleri olacak mı?
Bence olacak ya, böyle düşün, dünyada, dünyada bütün videolar silinecek ve sadece bu video kalacak olsa ya böyle.
Kesinlikle.
Gelecek nesil.
Uzaylılar, şey, gelecek arkeologlar.
Çok Çağlar öncesinden bir video bulduk. Niye böyle konuştular bilmiyorum.
O zamanlar dedeler denilen şey çok kutsalmış falan, öyle zannediyorum ben.
Ve o video bu dedeler sofrası. <laughs> Harun Cello, olağanüstü hikayeler, kıskançlık.
Gerçekten.
Düzce'nin işlek bir caddesinde simit tezgahında çalışan Samet M. abimin acı dolu çöküş hikayesi. <laughs> Abi mükemmel şeyler geliyor.
Bizim şey bu işte, dedelere şeyler.
Harun Cello'cu. Düzce.
iki bin onda Düzce'ye geldim. Bizim hemşeriler var. Spor sokağında bir simit tezgahı bulmuşlar bana. Sağ olsunlar. Orada, orada çalışmaya başladım. Çok da böyle esprili, makara bir adamım yani. Böyle şey, tam makarayımdır. Esnafla da çok samimi olduk, şey yaptık. O caddenin maskotu oldum.
Onu çekmemişler herhalde. Bu açıdan çekmemişler. Araya bak, ben izledim bunu. Girecek yani araya.
Bir espri yapıyorum, yıkıyorum ya. Millet de yıkılıyor, yerlere yatıyor gülmekten falan. Hani öyle bir ilişkimiz oldu. Çok kısa sürede herkesle de aram iyidir elhamdülillah. Çalışıyoruz, ekmeğimizi kazanıyoruz. Mutlu işime gidiyorum, geliyorum. Eve ekmek götürüyorum. İki tane çocuğum var, ellerinizden öper onlar da.
Siz böyle söyleyince var mı böyle bir hani favori şakanız?
Makara takılıyorum, tamam mı? Bizim esnaf gel-, sabah gelirken simit diye bağırıyorum. Onlar da alıştılar artık. Samet diye bağırıyor. Simit, Samet, simit, Samet. Bazen diyorum ben Samet diyorum. Karıştırıyor, simit diyor mesela. Ulan diyorum bugün sana simit sattırdım diyorum. Ya yerlere yatıyoruz. Gülmek de en iyisi budur yani. En favori şakamız budur yani bununla alakalı. Caddenin başına başka tezgah açılmış. Vay dedim haline. Sen dedim yani beni kıskan, kıskanacaksın çünkü benim işlerim çok iyi. Herkes bayılıyor. Herkes Samet, Samet bir numaradır yani. Sene iki bin on altı Haziran tezgah açıldı. Baktım iki üç müşteri kaçmış. O elinde simitle geliyor. Allah Allah dedim ya hani hayırdır ne şey falan simit dedim.
Abi Samet abi falan filan böyle kem küm yetmiş beş kuruş dediler abi. Yani hani yirmi beş kuruş az değil, üç gün ondan yesem bir tane simit fazladan alayım. Dördüncü gün bedava, haklı dedim. yetmiş beş kuruşa düşürdüm ben ertesi gün. Niye? Rekabet kanımda var. Böyle yarışma, hırs, rekabet, bunlara bayılırım. yetmiş beş kuruşa düşürdüm. Hadi dedim, el mi yaman bel mi yaman. Baktım kıskanç, çekemiyorum. elli kuruşa düşürmüş. Fırıncıyla konuştuk. Ben elli kuruştan alıyorum simidi. kırk beş kuruşa düşürdü fırıncı, ben elli kuruşa indirdim. Çekişme olsun diye. Biraz kızışsın ortalık diye yani. elli kuruşa düşürdüm. Bir tane yiyen adam iki tane yemeye başladı. Hani destek olsun bana. Destek olmak için sağ ol, Allah razı olsun. Onlardan da çok yardımcı oldular.
Ya haklı insanlar.
Eve para götüremiyorum. beş kuruş kazanıyorum bir simitten. Şimdi elli kuruşa düşürdük ama para kalmıyor. Hanıma dedim sen bir poğaça yap, çok güzel poğaça yapar. Bir poğaça yap dedim, hani onları satalım. Oradan kazanalım. Bizim oğlana şey yazdırdım. Samet Spesiyel poğaçası, ev poğaçası, onlardan satmaya başladım.
Saçma. Müzik çok saçma.
Onlardan da tabii kazanıyoruz. O şekilde hani faturalar falan döndürüyorum. Ama hani çok da para kalmadığı için ne yapıyorum? Kalan simidi eve götürüyorum. Çocuklar bir iki hafta böyle simitle doyurdular. Sabah simit, akşam simit. Benim ilk oğlanın adı Mert'tir.
Alt yazıyı niye okuduğumu bilmediğimi fark ettim.
Ya dedim hanım, Mert'i çağırsana dedim. Ne dedi? Ya dedim Allah kahretmesin, simit ye ye. Mert'e Martı diyorum artık dedim. Ya çocuklar Martı olacak, uçacak gidecek dedim. Ne yapacağız? Kıskanç. Rakip var ya. yirmi beş kuruşa düşürmüş adam. Nasıl alıyor? Nereden alıyor hiç bilmiyorum. Ben artık dedim bunlarla yarışamam. Simitten de soğudum. Caddeden, sokaktan da soğudum. Hepsiyle kestim bağımı. Kapattım tezgahı. Ve hanım başka işler falan ayarladı. O işleri yapıyorum. Küstüm yani. Bıraktım o işi o şekilde.
Ne demiş atasözünde? Bükemediğin beli öpeceksin.
Hay ağzın bal tutsun sen ya.
Ya böyle böyle bilmem ne hayat hikayeleri YouTube kanalları var ya, dandik dundik. Onlar, onlar gibi yani, helal olsun.
Çok iyi ya. Bayıldım ben ya.
Mükemmel bir içerik, çok sürreal bir içerik.
Çok tatlıydı. Çok tatlıydı.
Senin kankanın tarzı var gibi. Pardon. <clears throat> Biraz senin kankanın tarzında gibi sanki. Özgür Turan gibi değil mi? Hafif böyle şakalar, yaklaşım, espriler.
Yok canım, alakası yok.
Onun ilk dönemleri.
Onun şeyi var, evet, o Pokemon dedemdi.
Hmm. Kurgucu hikayesi var ya.
Peki niye arada e, şey röportaj diye göstermesine çok gülüyoruz?
Bir alakasını göremedim.
Neden bu komik?
<laughs> Yani çünkü çok saçma.
Çünkü ısrar ediyor. Habire gösteriyor ya. Her seferinde gülesi geliyor insan.
Ya öbür çocuk yerine onun güleç yüzü bir kere çok saçma bir hikaye zaten.
Ya iki kardeş iyi bir ikili olmuşlar bence ya. Bu iyi gider böyle bu iş.
Süperler.
Ah be Çakıl, biz yapamadık, görüyor musun?
Her dakika hayır.
Sen de sen de kuzeninle yaptın pezevenk, öyle desene, Allah Allah.
Ayak üstüne yani.
Sen burada işte görüyorsun anca bu kadar pezevenkler sabahtan akşama kadar.
Pezevenk.
Söz Milletin, Necriv, Ahmet, Selam dedeler ve eyler. Şu anda yolladığım şey umarım doğru yerden yolluyorumdur. Zamanında kamu stopu konsepti, konseptinizden çok etkilenmiştik. O kadar ki arkadaşım üniversite projesini çok katı denilebilecek bir hocaya rağmen yaptık ve gönderdik, kusura bakmayın.
Afiyet olsun.
Hazır söz milletin geldiğine göre size de göndermek için fırsat oldu. Sizinki kadar başarılı olması beklenemez zaten. Büyük üstadlar ama elimizden geldiğini yaptık. Seviliyorsunuz.
<laughs> Tabii.
Not: ödev konusu örtük reklamdı. Video yukarıdaki linkte mevcuttur.
Örtük reklam ne demek? Bir fikri olan var mı?
Abi o konuyu açmayın.
Yani gizli reklam işte gibi.
Var.
Yani çaktırmadan reklam.
Ha. Oo, plagiarizm yalnız.
Oha artık.
İntihar. Quentin Tarantino geldi.
Karnım da acıktı. Bari gideyim de bir şeyler yiyeyim.
Ha. Tanıdık geldi.
Kapıda tanıdık. <laughs> Bu arada ya.
Karnım da acıktı. Bakalım dolapta bir şeyler var mıymış?
Hmm, karnım da acıktı.
Bütün bunları çektiğimiz bina yıkıldı.
Dolapta da hiçbir şey yok ya.
Doğru.
Hmm, masa da çok pismiş ya. Bari şuradan peçete alıp da.
Bu bir gönderme miydi acaba biz?
Ha işte bu peçete aldı. Bu bir reklam mesela Selpak.
Biz örtük kardeşim.
Ne oldu kanka ya?
Kanka mutfakta hiçbir şey bulamadım ya. Karnım çok aç.
Aa, öyle mi? Al bundan ye.
Aa.
Bu da bir reklam.
Oh.
Rahatladın mı kanka?
Aynen kanka, çok rahatladım, sağ ol.
Çok iyi bir kattı bu arada.
Rica ederim her zaman.
Arkadaşlarımın yanına gideyim de birazcık oyun oynayalım. Selam gençler.
Ya yine vuramadım şu adama.
Ya Murat, senle ne zamandır bu oyunu oynuyoruz. Bir kere de becer şu işi ya. Bıktım artık seninle oynamaktan kardeşim.
Ya Murat valla sıktın valla. Hiç güzel oynayamıyorsun. Düzgün oyna.
Yine kötü oynadım. Yine kötü oynadım. Yine arkadaşlarım tarafından terk edildim.
Tat var burada da mesela.
Neden bu bana oluyor?
Çok pardon. Aynı anda hem bilgisayar oyununu kötü oynayıp hem de oyunculuğu kötü oynamış olmasındaki double meaning'i yakaladınız mı?
Tabii ki.
Neden? Aa, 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 aa.
Ha doğru, ölüyorduk değil mi? Ben biz de
Tabii. Niye iyi diyorsun?
Her yıl milyonlarca genç arkadaşları tarafından iyi oynayamadığı için terk edilip ağlıyor. Ve de kalp krizi geçirip maalesef hayatını kaybediyor. Dur anlayışsızlık.
Oğlum müziği bulmuş olmaları.
<laughs>
Ya bu kadar olabilir.
Telif.
Telifsiz miydi bu?
Çocuk kaydetmiş, belli değil mi?
Onun sesi yani, demin son konuşan çocuğun sesi bu.
Hocam ben artık kendimi Kıvanç Tatlıtuğ bile halt etmiş Arnold Schwarzenegger falan düzeyinde bir celebrity olarak görüyorum.
Şaka. Nasıl? Hiç bilmediniz bile.
Çünkü parodim yapılmış durumda. Bu Sağ ol Barış.
Aramıza hoş geldin Ömercan.
<laughs>
Sonunda senin de parodin oldu.
Evet evet. Vallahi.
Yeter söz milletin. Merhaba dedelerim. Yiğit Göktaş. Bu çalışma gece parkta oturan üç arkadaşın varoluşsal sancılarını üretme, üretmeye çalışın, üretme açlığının dışa vurumudur. İyi seyirler. Çeviri koymadık çünkü ne gerek var? Ezbere biliyorsunuz sahneyi zaten. Zühnü Furkan isyankar erken, Mehmet Furkan, George Lucas, Hüseyin Yiğit, Koa hastası baba. <laughs> Ne oluyor?
Çok iyi biliriz. Çok tanıdık geldi.
Anladım. Anladım.
Obi-Wan hat nicht, was passiert dein Vater gesagt.
Er hat mir genug gesagt.
Ich bin dein Vater.
Nein, nein, das ist unmöglich. Mein Vater. Mein Sohn.
Kertenkele <laughs>
Kertenkelebek dedi.
Evet.
Kertenkelebek, kertenkelebek.
Güzel.
Çok güzel.
Güzel. Keşke biz de böyle işsiz güçsüz böyle şeyler yapan bir hayatımızın noktasına geri uçsak tekrar.
Ömercan'ın bugün yani resmen e, hiçbir şey yapmıyormuşçasına.
Hayır canım, böyle sırf böyle eğlenmek için içinden geldiğin cartta yapmıyorsun ki artık, böyle hep bir schedule'lar, deadline'lar, view'lar, yok işte e, interaksiyon, yok işte sponsorluk, yok işte kurumsal değil falan, sıçacağım ya.
Kendi kendine. Haklısın.
Ya.
Merhaba ben Haluk Kahya. O ne Haluk? Geçen gün yayını almıştık. Söz Milletin e, bölümü için bir link bırakıyorum. İnceleyim, yayınlamaya layık görürseniz çok mutlu olurum.
Ha, bana da attı.
Açma. Yayınlama.
Yok layık görmek.
Perişan olsun.
Hayır ya, izleriz.
Perişan olsun.
Haluk Decathlon'da.
Abi belki biz perişan oluruz. Yani daha gönder. O resmen gerilla çek ya da burada çalışıyor mu çocuk acaba?
Decathlon'da niye takımla geçsin abi çalışanlar?
Abi çok iyi bir tarz çadırdan takıma çıkma.
Gerilla çekmiş diyorsun.
Uyumuş adam. Bu YouTube müziklerinin piri bir müziktir.
Tabii. Tanıdık.
<laughs> Ne oluyor?
Abi tüm fasiliteleri kullanmak.
Böyle kullanıyor ya resmen. Beyaz yakalının dramı.
Tatil, tatil köyüne gidip her fasiliteden yararlanmak gibi.
Öyle her şeye dokunarak bakan adamlar vardır.
Oha, bunu gerilla çekmişler mi diyorsunuz siz mesela?
Ya da belki de arkadaş e, burada çalışıyor ve dedi ki arkadaşlar dedeler sofrasına bedava viralinizi koyuyorum. Bir fikrim var.
Olabilir. Koskoca Decathlon ya.
Abi adam resmen Decathlon'un marketing manager'ı on Alex bizi bitiren isim oldu.
Aa, toplantıda şey demiş. Siz bırakın şimdi. Bütçesiz hayvan gibi reklam yapacağım demiş.
Olabilir.
Ama hayvan gibi reklam kısmı bilmiyorum.
Mantıklı.
Gerçekten orada.
Halux. Decathlon oradan. Nasıl?
Fena değil.
Güzel.
Bugünlük e, benim beynim yeteri kadar aktı arkadaşlar. Biraz gene fake oldu değil mi? Başı gibi fake oldu.
Tabii ama kapa- açılış neyse kapanış da o olmalı.
Güzel. Yapmacık oldu yani fake derken. Yoksa gerçekten kapatıyoruz.
Yeter ya. Söz milletin falan ne bileyim öyle şey oldu diye düşünüyorum.
Sloganmatik.
Ya sen yeter de elini uzat, Ömercan çaksın bitirelim. Hadi.
Hemen.
Ama yok. O yine bu yine şey.
Hadi hadi çak çak çak.
Başta var.
Hadi hadi hadi.
Başta var.
Hadi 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 hadi.
O başta var ya.
Hadi hadi.
Başta var.
Sen yeter de götünü uzat Ömer'den al.